Merhabalar, 119. dersimizin konusu causative yapıları, yani ettirgen yapılar. Türkçe'de arabamı yıkattırdım, saçımı kestireceğim, bir ev yaptırıyorum gibi ifadeleri İngilizce'de nasıl söyleyeceğiz? Ona bakalım. Oldukça kolay. Bu tablo çok önemli bunun mantığını anlamanız için. Şimdi öznemiz her zamanki gibi başta I, you, he, she, it, we, you, they, işi kim yaptırıyorsa. Have, make veya get yapılarını kullanıyoruz. Olaydan etkilenen şeyi, yani something'i oraya getiriyoruz ve olumlu olsun, olumsuz olsun herhangi bir zaman ayrımı yapmaksızın her zaman fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Yani ne demek istiyorum? Ben mesela saçımı kestirtirim, her ay saçımı kestirtirim diyeceksek I have my hair cut every month gibi. I have my hair cut şeklinde. Şimdi bolca örneğimiz var zaten. Bakalım. I have my car washed every Sunday. Arabamı her pazar yıkattırırım. Buraya dikkat. Şu kısım zaman kazanabiliyor. Yani I have, I had, I am having, I will have gibi zaman kazanabiliyor. Ancak şu wash kısmına, yani fiilin üçüncü halini kullandığımız kısma kesinlikle dokunmuyorsunuz. Orası her zaman fiilin üçüncü hali. Başlayalım. I have my car washed every Sunday. Her pazar arabamı yıkattırırım. Şimdi last Sunday demiş. Yani geçen pazar demiş. O yüzden have'i had'e çevirdik. Past simple bir cümle oldu aslında. I had my car washed last Sunday. I am having my car washed now. Now şimdi demek. Şu anda arabamı yıkattırıyorum. I am having dedik. I will have my car washed next Sunday dersek gelecek pazar dediğimiz için will kullandık. I will have my car washed next Sunday şeklinde. Tabloyu tekrar özetliyorum. Biraz karmaşık gelebilir. Öznemiz var. Have, make, get gibi yapıları kullanıyoruz. Olaydan etkileneni getiriyoruz ve her zaman fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Evet, daha fazla örneğimiz var. Bakalım. He had his hair cut. O saçını kestirtti. Şimdi mesela he has diyelim. He has his hair cut. Saçını kestirtir genel olarak. Mesela he will have diyelim. He will have saçını kestirtecek oluyor aslında. Bu kadar basit. She will get your house ya da her house painted. O senin evini boyattıracak gibi. Burada ne olacak? Her de diyebilirdik. O onun evini gibi. We will make our garden decorated.
Bahçemizi dekore ettirteceğiz veya ettireceğiz gibi. They will have their book translated. Kitaplarını çevirttirecekler. He is having his nail done. O tırnaklarını yaptırtıyor şu anda gibi. Mesela bunu had yapalım. Tırnaklarını yaptırttı. Will have yapalım. Yaptırtacak. Bu kadar basit. We are making our dog checked. Köpeğimizi kontrol ettirtiyoruz ya da ettiriyoruz gibi. We made deseydik mesela geçmiş zaman olurdu yine. I have just had. Burasına dikkat. Burası present perfect mesela. I have just had my car washed. Daha yeni arabamı yıkattırdım gibi. Burada da present perfect ile bile kullanabiliyorsunuz. They have already had the wall painted. Onlar çoktan duvarı boyattırdılar gibi. We haven't had the room decorated yet. Henüz odayı dekore ettirtmedik gibi. We had these curtains olacak bu, pardon. We had these curtains designed specially for this room. Biz bu perdeleri özellikle bu oda için tasarlattık gibi. I will get my car serviced tomorrow. Yarın arabamı servise götürteceğim veya baktıracağım gibi ifadeler. Evet, daha fazla örneğimiz var. Tek bir cümle yapısı üzerinden bütün tensleri verdim ki karşılaştırma şansımız olsun diye. I have my car washed. Arabamı yıkattırırım. I am having my car washed. Arabamı yıkattırıyorum şu anda. I had my car washed. Arabamı yıkattırdım. Geçmiş zaman. I was having my car washed. Arabamı yıkattırıyordum. I have had my car washed. Arabamı yıkattırdım. Present perfect. Anlamı ne? Şu anda araba temiz gibi düşünebiliriz. I will have my car washed. Arabamı yıkattıracağım. I will be having my car washed. Arabamı yıkattırıyor olacağım. I will have had my car washed. Arabamı yıkattırmış olacağım. I had had my car washed. Arabamı yıkattırmıştım gibi. Şimdi bu cümleleri biraz da tamamlayalım hem de tekrar etmiş olalım. I have my car washed every Friday. Her cuma arabamı yıkattırırım gibi. I am having my car washed at the moment ya da now. Şu anda arabamı yıkattırıyorum gibi. I had my car washed last Monday. Geçen pazar arabamı yıkattırdım.
I was having my car washed. Arabamı yıkattırıyordum when it started to rain. Yağmur yağmaya başladığında arabamı yıkattırıyordum. I have had my car washed. Arabamı yıkattırdım gibi. Buna pek bir şey gerek yok. I will have my car washed tomorrow. Yarın arabamı yıkattıracağım. I will be having my car washed at 7 o'clock. Saat 7'de arabamı yıkattırıyor olacağım. I will have had my car washed by the time you arrive ya da they arrive. Onlar varana kadar arabamı yıkattırmış olacağım. I had had my car washed. Arabamı yıkattırmıştım gibi. Şimdi geldik egzersiz kısmına. Şimdi burada videoyu durdurabilir. Kendiniz bu ifadeleri kullanarak cümleler kurabilirsiniz. Şimdi we, our house, paint ve last summer ifadeleri hepsini de have'le yapalım. Cümleler kuracağız bu şekilde. Şimdi ilkini yapayım. İsterseniz diğerlerini siz kendiniz yapın videoyu durdurup. We. Şimdi last summer'dan dolayı had kullandım. We had our house painted. Biz evimizi boyattırdık. Ne zaman? Last summer. Geçen yaz gibi. She, her hair dyed tomorrow. Tomorrow'a dikkat. Tomorrow'u gördün. O zaman bir kere will have olacağını hemen fark etmen gerekiyor. Başlayalım. She will have her hair dyed tomorrow. O yarın saçını boyattıracak gibi. Bakalım, I, my cat vaccinated yesterday. Şimdi yesterday'i gördük. Hemen had olduğuna karar verdik. I had my cat vaccinated. Aşılanmak yesterday. Dün kedimi aşılattırdım gibi. We, bakalım next summer demiş. O zaman will have kullanacaksın. We will have our house painted. Biz evimizi boyattıracağız next summer. Gelecek yaz şeklinde. We blah. Şimdi now'ı gördük. O zaman we are having olacak. We are having our house painted now. Şu anda evimizi boyattırıyoruz gibi. Now demiş yine. She is having her hair dyed now şeklinde. Tekrar ediyorum. Her ne olursa olsun her zaman fiilin üçüncü halini kullanıyorsunuz. İlk kısım zaman kazanabilir. Evet, geldik translation kısmına. Çeviri kısmımız: evimi boyattırıyorum. Evimi boyattım. Evimi boyatacağım gibi. İşlemlerin hepsini kim yapıyor? Ben. I. Evimi boyattırıyorum. Şu anda boyattırıyorum. I'm having my house painted. Evimi boyattırıyorum gibi. Evimi boyattım. Geçmiş zaman. I had my house painted. Evimi boyattım. Evimi boyatacağım. I will Have my house painted. Evimi boyatacağım. Yarın saçımı kestirteceğim veya kestireceğim. I will have my hair cut tomorrow. Yarın saçımı kestirteceğim. Çatıyı tamir ettiriyoruz. We are having our roof fixed. Tamir ettiriyoruz. Montumu temizlettirdim. I had my coat, jacket ne diyorsak cleaned gibi temizlettirdim. Evet. Kısaca toparlayalım. Causative konusu ettirgen yapılar konusu. Ne yapıyoruz? Have, make veya get'ten birini kullanıyoruz. Something'i ortaya getiriyoruz ve her zaman fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Altını çizmem gereken bir nokta var. Peki have, make ve get arasında herhangi bir fark var mı? Evet var ancak çok önemli değil. Have daha çok parasını ödeyerek yaptırdığımız işlemler için kullanıyoruz. Make'i zorlama yoluyla ona işte odayı temizlettirdim, zorla temizlettirdim gibi bir anlama dönüşüyor. Get ise ikna yöntemiyle, hani onu ikna ettim yaptı gibi. Çok önemli bir fark mı? Çoğunlukla ayırt edilen veya vurgulanan bir fark değil. Çok dikkat etmenize gerek yok. Önemli olan bu yapıyı oturtmak. Benzeri cümleleri mutlaka yapın ki bu yapı otursun. Yoksa konuşurken, yazarken bunlar kolayca aklınıza gelebilecek yapılar değil. İyice oturduğundan emin olmanız gerekiyor. Causative'in bir konusu daha var. Onu da ilerleyen derslerde tekrar anlatacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.